Sevgi, saygı, neşe, mutluluk hislerinin hayatımıza daha fazlasının olmasını istiyorsak eğer, o zaman bitkilerle fazla vakit geçirmeliyiz. Bir ağaca sarılabilirsiniz, bir ağacın altında ayakkabılarınızı çıkarıp ona yaslanabilirsiniz. Yine sofranıza gelecek olan yiyecekleri eğer siz topluyorsanız onu saygıyla toplayabilirsiniz. Başkası toplamış ve mutfağınıza gelmişse ona saygı ve sevgiyle teşekkür edebilirsiniz. Yine beslenme olarak bitkisel beslendiğinizde daha hafif, daha dingin, daha sakin oluşunuzun altında bu vardır. Çünkü bitkiler saf sevgi enerjisindedirler. Saf verme enerjisinde, saf iyilik enerjisindedirler. O sebeple bitkilerle, doğayla, yeşille ne kadar çok temas, o kadar çok verim, o kadar çok neşe, mutluluk, sevgi demektir.